Türev Yönetim Danışmanlığı İzmir'de bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş ve çeyrek asırlık bir yolculuğun ardından danışmanlık, eğitim ve bilişim olan ana faaliyet konularıyla bugün Türev Yönetim Danışmanlığı, Türev Eğitim Danışmanlığı, Türev Kalite Danışmanlığı, Türev İnsan Kaynakları Danışmanlığı ve Türev Bilişim markalarıyla firmaların yanında olmaya devam etmektedir. Yönetim danışmanlığı, bilişim danışmanlığı, insan kaynakları danışmanlığı ve kalite danışmanlığı hizmetlerimiz sayesinde farklı sektörlere yönelik sektörel danışmanlıktan aile anayasasına, insan kaynakları danışmanlığından kalite yönetim sistemlerine kadar birçok alanda danışmanlık hizmeti veriyoruz. Sunduğumuz hizmetin özelliğine göre çalışmalarımızı proje ekibimizle yürütüyoruz. Danışmanlık verdiğimiz alanlar farklı sektörlere özeldir. Firmaların yapısına ve ihtiyaçlarına göre değişmektedir.
yirmi üç senedir şirketlere yaşamsal çözümler üretmek ilkesiyle değer katıyoruz. Bu sayede şirketlerin kurumsal bilinç seviyesini arttırarak izlenebilir, sürdürülebilir ve denetlenebilir sistemler kurulmasına yardımcı oluyoruz.
yüz on beş bin saatten fazla verdiğimiz eğitim danışmanlığı hizmetimizle amacımız aktarılan bilginin kullanılabilir ve kolay uygulanabilir olmasıdır. Kuruma özel, kişiye özel, genel katılıma açık, online ve uzmanlık eğitimlerimizle eğitim kamplarımız ve düzenlediğimiz zirveler sayesinde firmalarımıza değişen global dünyada kendilerini yenilemeleri için ihtiyaç duydukları entelektüel bilgiyi sağlıyoruz.
Bize göre eğitim, ders vermek değil, bireyin iç yeteneklerini genişletme aracıdır. Enerjik uygulamalarla gelişim ve dönüşüme yönelik farkındalık oluşturma hedefindeyiz. Eğitimlerimizde teorik bilgilerden çok pratiğe dökülebilir uygulamalarla beklentilerinizi karşılıyoruz.
Türev danışmanlık olarak ana hedefimiz firmalara yaşamsal çözümler üretmektir. Bu amaçla Türev danışmanlıkta firmaların gelişmelerine katkıda bulunurken sağladığımız entegre hizmetlerle firmaları sistemsel anlamda destekleriz. Grup şirketlerimizden Türev bilgi sistemleri ve yazılımı olan TeamPro bizim bilişim alanındaki gücümüzdür. TeamPro bir E R P programı olarak şirketlerin ihtiyaç duydukları veriyi biriktirmelerine yardımcı olur.
Firmaların ihtiyaçları çok çeşitli olsa da nihai amaç karlılığı ve verimliliği arttırabilmek yönünde adımlar atabilmekte. Atmak istediğiniz bu adımlarda sizinle birlikte verilerinizin izlenebilir ve yorumlanabilir hale gelmesi için yanınızdayız.
Gerek kendi E R P çözümümüz olan TeamPro ile, gerek seçmiş olduğunuz E R P programının geçiş süreçlerinde, gerekse size özel yazılımlarımızla hizmetinizdeyiz.
Türev danışmanlıkta kadromuzun donanımlı olması için belli standartlarımız vardır. Bu standartları yakalamak, gelişim atölyesi olarak adlandırdığımız şirket içi eğitim ve birçok aşamadan oluşan kariyer yolculuğuyla mümkündür.
Şirketlerin gelişebilmesinin yolunun çalışanlarının gelişiminden geçtiğini düşünen yapımızla, şirket içi eğitimlerle ve diğer kişisel gelişim çalışmalarımızla çalışanlarımızın kariyer yolculuklarında yardımcı olacak gelişim alanları oluşturmaktayız.
Her bir üyemiz şirketimize girdikleri andan itibaren belirli süreleri kapsayan farklı aşamalardan geçmektedirler. Bu aşamalarımız stajyer danışman, yardımcı danışman, kıdemli yardımcı danışman, yetkili danışman, kıdemli yetkili danışman ve partner danışman olarak belirlenmiştir. Bu kariyer basamakları sayesinde firmamızın profesyonel çalışma yapısı, ideal iç yapılanması, deneyimli personeli ve gerçekleştirdiği iş takibiyle hem kendimizi hem de temsil ettiğimiz firmaları en ideal şekilde destekleriz. Bunların yanında şirket içi sosyal aktiviteler bizim için çok önemlidir. Bu aktiviteler çalışanlarımız arasında uyumun yakalanması ve bunun sürekli hale getirilmesini sağlar.
Kariyer adımlarıyla oluşturduğumuz kurumsal bağ haricinde gerçekleştirdiğimiz aktivitelerle çalışanlarımız arasında sosyal bir bağ kurulmasına önem veriyoruz.
Verdiğimiz eğitimler, danışmanlık hizmetlerimiz, aktif çalışma tarzımız ve kurum içi iletişimimizi yansıttığımız Facebook, Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızda takipçilerimize gerçekleştirdiğimiz etkinliklerimizi somut olarak gösterme fırsatı buluyoruz. Sosyal medya hesaplarımızın yanı sıra bloglarımızdaki içerik paylaşımlarımızla entelektüel bilgi birikimimizi takipçilerimize sunuyoruz.
Gerçekleştirdiğimiz çalışmalarımız hakkında anlık bilgi ve görsel paylaşımlarımızı incelemek isterseniz sosyal medya sayfalarımızı takip edebilirsiniz.
Firmamız etik değerlerimizle güçlenmektedir. Bu değerler ilkeli olmak, saygılı ve saygın olmak, değer yaratmak, dinamik davranmak ve planlı çalışmaktır. Bu değerler bizi biz yapar. Çeyrek asırlık yolculuğumuzda oluşturduğumuz ve bu noktaya gelmemizi sağlayan niteliklerimizdir. Hem firmamızın içinde hem de çalıştığımız firmalarda neleri savunduğumuzu ve önemsediğimizi gösterir. Etik değerlerimiz iş modelimiz olduğu gibi aynı zamanda yaşam tarzımızdır.
İyi yönetimin temelini oluşturan etik değerlerimiz ışığında çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ülke genelinde danışmanlık ve eğitim ihtiyacı olan farklı sektörlerden firmaların ihtiyaç duyduğu her anda yanlarında oluyor, online ya da yüz yüze toplantılarımızla firmalarımızın değişen ihtiyaçlarını kolaylıkla karşılıyoruz. Merkezimizde yer alan aktif toplantı noktaları sayesinde yüz yüze ve online toplantı yapabilme kabiliyetimizle mesafe ve zaman gözetmeksizin danışmanlık yaptığımız firmaların yanında olmaya devam ediyoruz. Değişen koşulları göz önüne alarak stratejilerimizi güncelliyoruz.
Mesafelerin bizim için bir önemi yok. Her durum ve her koşulda sizlerin yanında olup yaşamsal çözümler üretmeye devam ediyoruz.
yirmi altı sektör ve Türkiye genelinde tüm bölgelere ulaşabilme kapasitemizle entelektüel bilgi birikimimizi her sektörün kullanımına sunuyoruz. Farklı sektörlere kolaylıkla hitap edebilen geniş kadromuzla firmaların ihtiyaç duydukları her anda yanlarında oluyoruz. KOBİ'lerin yanı sıra büyük sanayi kuruluşlarının bir kısmına da danışmanlık, eğitim ve bilişim hizmetleri veriyoruz. Sahip olduğumuz yurt içi ofislerimizin yanı sıra Pakistan Karaçi yurt dışı temsilciliğimizle de ulusal sınırlarımızın dışına çıkıyor, başarımızı uluslararası alanda sürdürüyoruz.
Türev danışmanlık olarak sahip olduğumuz markalarımız Türev Yönetim Danışmanlığı, Türev Eğitim Danışmanlığı, Türev İnsan Kaynakları ve Türev Kalite ile müşterilerimize yönetsel, organizasyonel ve operasyonel çözümler geliştiriyoruz. Yine grubumuzda var olan Türev Bilgi Sistemleri şirketimizin altındaki Türev Bilişim ve TeamPro markalarımızla müşterilerimizin bu dönüşüm sürecine dijital destek sağlıyoruz. İzmir Merkez, İstanbul, Adana, Antalya gibi yurt içi hizmet noktalarımız ve yurt dışı ofislerimizde yirmi beş yıla yakındır biriktirdiğimiz sektörel deneyimimizi, genç ekibimiz, dinamik yapımız, müşterilerimizin kendi yapısına uygun ve sektörüne uygun iş çözümleri üretme modelimizle ve sahip olduğumuz etik kurallarla yaşamsal çözümler üretmeye devam ediyoruz.
Sadece ticari projelerle değil, sosyal sorumluluk projelerimizle de toplumun farklı katmanlarına ulaşıyoruz. Düzenlediğimiz zirveler ve organize ettiğimiz sosyal projelerimizle insana dokunuyor, firmaları bu anlamda besliyor ve sosyal sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Türev danışmanlık, yaşamsal çözümler üretir.